Böyle hemen kırdırmak istiyorum bir tanesini. Gördüğünüz gibi efsanevi bir şekilde kaşarlarımız uzuyor. Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kore'nin mutfağından çok güzel çöp şişte sosis yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika gözüküyor. Bakalım nasıl yaptık, bu kadar lezzetli çöp şişleri nasıl yaptık? Hemen videomuza geçelim. Hafta sonları da değişik bir şeyler evde ailece yiyelim. O yüzden artık bundan sonra hafta sonları için sizlere bulduğum değişik, pratik, güzel kahvaltılarınızı, hafta sonlarınızı, masalarınızı donatmanızda yardımcı olacak pratik, değişik, güzel tarifler vermeye devam edeceğim. Mutlaka çanınızı açmayı unutmayın. Sadece diyet, güzellik değil, artık masalarımızda değişik yemekler vermeye de devam edeceğim. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine. Şimdi hemen gerekli olan malzemelerinizi sayacağım. Tabii ki öncelikle ne yapacağımızı söylemem gerekiyor. Bugün sizlerle birlikte çöp şişte sosis yapacağız arkadaşlar. Ve bunu gerçekten çocuklarınız da çok beğenecek, sizler de çok beğeneceğiniz güzel bir tarifim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz tabii ki sosis, kaşar, yumurta, çöp şişler, bir bardak un ve aynı ölçüde bir bardak süt koyacağım arkadaşlar. İçerisine de ekmek kırıntıları ve bunları da hiç marketten almanıza gerek yok. Emin olun ben kahvaltı için kızartmış olduğum ekmekleri biraz daha kızarttım ve robottan geçirdim. Şu görmüş olduğunuz ekmek kırıntılarını kendim elde ettim. Şimdi hemen bunun yapılışına geçiyoruz. Öncelikle bir bardak unumuzu hemen eliyoruz. Gördüğünüz gibi hemen bunu güzelce eliyorum. Şu içindekileri de alalım. Bunun içerisine hemen göz kararı, damak zevkinize göre unun üzerine tuz ekliyoruz arkadaşlar. Bunun içerisine bir tane yumurtamı kırıyorum. Şöyle işi biteni hemen kaldıralım ki yerimiz dar. Ve bunun üzerine bir bardak da sütümü ekliyorum arkadaşlar. Sütümü de ekledikten sonra yapmamız gereken sadece bunu güzelce çırpmak. Hepsini güzelce karışana kadar çırpıyoruz. Koyu bir kıvam elde edeceğiz arkadaşlar. Ben bunu tamamen çırpıp hemen Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunu güzelce çırptım. Fakat biliyorsunuz ki her un yoğunluğu aynı olmuyor. Bu benim daha önce de denemiş olduğum ölçülerdekindeki gibi koyu kıvam olmadı. Bunun için ben hemen az bir şey daha un ekleyeceğim ki sizlere ne şekilde bir koyu kıvam istediğimi gösterebileyim. Evet, kamera arkasından bu arada biraz yardım isteyeceğim. Eleği tutar mısınız? Şöyle biraz hemen onu eleyeyim. Ben çırpmaya devam edeyim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bu kıvam daha iyi oldu. Yani bir bilemediniz 2 yemek kaşığı kadar falan gördüğünüz gibi ekledim. Eğer ilk baştaki vermiş olduğum tarif sizde bu kıvamı vermiyorsa lütfen bu kıvamı elde edene kadar güzelce un eklemeye devam edin. Şimdi bunu hemen yana alıyoruz ve diğer malzememiz evde kendimiz hazırlamış olduğumuz ekmek kırıntıları. Tabii ki bunu yapacak vakti olmayan kişiler marketlerden hazırını da alabilir. Bunu hemen şöyle kabıma alıyorum. Şu unu da kaldırabiliriz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken, şöyle alayım sizlere göstereyim, merakla bekliyorsunuz nasıl olacak diye. Şu sosislerimi güzelce batırıyorum ve şöyle ölçüyorum. Şu çubuğu geçmeyecek peynir. Bunu güzelce batırıyorum. Bu şekilde. Bunların hepsini bir tane daha sizlerle birlikte yapayım. Diğerlerini ben hazırlayacağım. Sizleri de çok bekletmek istemiyorum. Bu şekilde güzelce peynirlerimizi sosislerimizle birlikte çöp şişlerimize diziyoruz. Sosis şöyle hemen ve peynir. Bunların hepsini ben çöp şişe hazırlayıp hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi ben onları hazırladım. Sizlere farklı bir bilgi daha aktarmak istiyorum. Bazı kişiler sosisi çok fazla pişmiş seviyor. Tabii ki diyecek ki bu kişiler ben bunun içinde sosis iyi pişmezse beğenmem. Onlar için de hemen bir çözüm üretiyoruz. Bu sosisleri bu şekilde çöp şişlere takıyoruz ve bunları diğerlerini hazırladıktan sonra kızgın olan yağda önce bunları güzelce bir tur kızartacağım, çevireceğim. Ondan sonra bunları çıkartacağım, soğumaya bırakacağım. Bunları hazırlayıp pişireceğim. En sonunda bunları tekrardan peynirleri takıp öyle yapacağım. Bu en son kısmına da bir işaret koyabilirsiniz. Şimdi hemen bunları bulayacağız. Tabii ki bulamak diğer türlü zor olacak. Ben hemen bunu su bardağının içine aktarıyorum ki bana daha yardımcı olsun. Bittikçe üzerine ilave edeceğim.
Şimdi hazırlamış olduklarımızı öncelikle güzelce batırıyoruz. Çeviriyoruz iyice ki bütün her yerleri güzelce bulansın. İyice bulanmadık bir yeri kalmasın ve bunu buradan çıkartıp çok fazla da salınmasını beklemeden hemen kabımıza aktarıyoruz. Ve bunu güzelce her yerini şöyle çekeyim. Her yerine döndüre döndüre bu ekmek kırıntılarıyla kaplıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu kıyıya koyuyoruz. Hemen şöyle çevireyim. Bir tane daha birlikte yapalım. Sonrasını ben hazırlayacağım. Yine bunu batırdık. Güzelce çevirdik. Hemen çıkartıyoruz. Ve bu kabımıza aktarıyoruz. Ve burada bunu güzelce karıştırıyoruz. Her yerini iyice döndüre döndüre buluyoruz. Hamurla bastırıyoruz ki ekmek kırıntıları iyice yapışsın. Evet arkadaşlar, bunları böyle güzelce batırıyoruz. Görüyorsunuz, bu yoğunluğu elde etmeye çalışın. Bu şekilde yoğun olmazsa dediğim gibi una göre değişkenlik gösterebiliyor. Hemen az bir şey daha un ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gerçekten bol yağda kızardığı zaman çok leziz oluyor ve içerisinde sürpriz ne var diye çocuklarınız merakla bunları yiyecek ve çok da beğenecekler. Şöyle hazırlıyorum. Ve ben bunları da devam edeyim. Şöyle yine hemen. Bardağın içine koyup da yaparsanız bulamanız çok daha rahat olur. O yüzden sizlere bu tavsiyemi bu şekilde yapmanızı rica ediyorum. Hemen yine şöyle buluyoruz. Bolca bulayın ki çıtır çıtır olsun. Böylelikle bunun yanında ekmek yemenize bile gerek kalmıyor. Ekmek de katığı da içinde olmuş oluyor. Yani çocuklarınıza güzel besleyici, doyurucu olmuş oluyor. Bu şekilde hazırlıyorum. Diğerlerini de hazırlayacağım ben. Ondan sonra hemen bir yandan da şunları yapana kadar da tavamın içine bolca yağ koyuyorum ki kızarsın. Çok fazla bekletmeden hemen bunları kızartmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, tavamızın içerisine biraz zeytinyağı, biraz çiçek yağı koyuyoruz. Ben şöyle önce çiçek yağımı koydum.
Ve bunun üzerine de zeytinyağı ilave ediyorum. Biraz bol yağlı olmasına özen gösterin ki daha rahat kızartabilirsiniz. Bunu da döktük. Şimdi bu iyice kızacak. Yağımız kızmaya başladı. Çok sosisi pişmiş şekilde sevenler için tavamda diğerlerini kızartmadan önce bu sosislerimi güzelce kızartacağım ki bunlar soluklanıp ben diğer malzemelerini katana kadar onları kızartayım ve herkesin damak zevkine göre güzel çöp şişte sosisimizi yiyelim. Ben bunları kızartacağım, tabağa aktaracağım. Öbürlerini kızartmaya geçerken yine hep birlikte devam ederiz. Sosislerim güzelce kızardı. Bunları alalım. Şöyle. Hemen şunları tavamıza atıyoruz. Çok fazla sıkıştırmanıza gerek yok. Bu şekilde bir tavada 4 tanesini pişirmeniz yeterli olacaktır. Şöyle koyuyoruz. Her tarafı güzelce altın sarısı bir renk alana kadar kızartıyoruz bunları. Gördüğünüz gibi ben bir tur çevirdim. Şimdi diğer tarafları da kızarsın ve ondan sonra hemen sunuma geçeceğiz. Tabii ki bu arada hemen şöyle bir kayık tabak içerisine peçete koyuyoruz ki servise hazırlamadan önce fazla yağını emsin. Peçetelerimi hazırlıyorum ben. Bunları peçeteye alıp 1-2 dakika tutacağım. Yağını bıraksın. Sonrasında da hemen sunuma hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi çöp şişlerimiz çok güzel kızardı. Bunu isterseniz bu şekilde de yiyebilirsiniz. Şöyle hemen kırdırmak istiyorum bir tanesini. Gördüğünüz gibi efsanevi bir şekilde kaşarlarımız uzuyor. Bunu bu şekilde hemen yiyorsunuz. Ya da isterseniz şöyle tabağınıza ketçap ve mayonez damlatıp bunları batırıp da şu şekilde yiyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar bir tanesinin üzerine şöyle koyalım. Bunun üzerine ketçap ve mayonezle şöyle dilerseniz bu şekilde de üstüne de az bir şey bu şekilde süsleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz alttan yorum ve beğenilerinizi eklemeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve hemen kolları sıvayıp bu iki malzeme evinizde varsa hemen çocuklarınıza yapıp yedirmeyi, tabii ki sizler de yemeyi ihmal etmeyin. Bu kahvaltılarda, 5 çaylarınızda gerçekten ekmeği dahi aratmayacak güzel atıştırmalıklarımı lütfen deneyin. Hepinize iyi günler diliyorum.